Ya o hissi bilirsiniz değil mi? Hani yapmanız gereken çok önemli bir iş var, masanın başına oturuyorsunuz ama bir türlü başlayamıyorsunuz. Kendinizi bambaşka şeyler yaparken buluyorsunuz. Peki neden? Neden bunu kendimize yapıyoruz? Hadi gelin bu konunun derinliklerine inelim. Çoğumuzun tembellik deyip geçtiği bu alışkanlığın arkasında aslında çok daha ilginç, çok daha karmaşık bir mekanizma yatıyor. Mesele sandığınız gibi irade eksikliği falan değil, resmen beynimizin içinde dönen bir savaş bu. Bu senaryo size de tanıdık geldi mi? Eminim gelmiştir. İşte bu döngü var ya, yapılması gereken o tek bir görevin nasıl bir dizi küçük ve sanki zararsızmış gibi görünen kararla tamamen raydan çıktığını o kadar güzel gösteriyor ki. Her şey bir bildirimle başlıyor. Sonra bir çay alayım diyorsunuz, bir bakmışsınız saatler geçmiş ve o meşhur cümle dudaklarınızdan dökülüyor. Neyse, en iyisi yarın başlarım. Peki, bu beynin içinde tam olarak ne dönüyor? Bu savaşı anlamak için gelin bu konuda dünyanın belki de en iyi rehberi olan Tim Urban'a kulak verelim. Urban, internette milyonlarca kez izlenen o meşhur TED konuşmasında erteleyen bir beynin içinde yaşayan karakterleri bize adeta resmediyor. İşte sahnede üç ana karakterimiz var. Bir yanda geleceği düşünen, planlar yapan, o rasyonel aklı başında ses, mantıklı karar verici ama hemen yanında sadece o anın keyfini, kolay eğlenceyi isteyen biri daha var. Anlık haz maymunu. Ve bir de sadece işler gerçekten ama gerçekten sarpa sarınca ortaya çıkan, uykudaki o korkunç panik canavarı. Peki bu üçlü arasındaki dinamik nasıl işliyor? Şöyle ki, çoğu zaman direksiyonda mantıklı karar verici var, değil mi? Ama o aniden ortaya çıkan maymun var ya, bir anda atlayıp direksiyonu ele geçiriyor ve bizi YouTube'un karanlık dehlizlerine, sosyal medyanın sonsuz akışına, yani eğlenceli ama tamamen anlamsız işlere sürüklüyor. Ta ki son teslim tarihi gibi büyük bir tehdit ufukta belirip o uykudaki panik canavarını uyandırana kadar, işte o zaman her şey bir anda ciddileşiyor. Şimdi işin en ilginç kısmına geliyoruz. Tim Urban'ın anlattığı bu hikaye, bu karakterler sadece eğlenceli bir metafor değil. Hayır hayır. Bu beynimizin gerçek yapısıyla neredeyse birebir örtüşüyor. Mantıklı karar verici dediğimiz şey aslında beynimizin planlama, öngörü ve irade merkezi olan prefrontal korteksi temsil ediyor. O yaramaz anlık haz maymunuysa duygusal ve dürtüsel beynimiz olan limbik sistemin ta kendisi. Peki ya panik canavarı? O da beynimizin alarm sistemi, yani korku ve kaygı sinyallerini gönderen amigdalamız. Yani bu sadece bir fantazi değil, bildiğiniz biyoloji.
Buraya kadar her şey tamam. Bu iç savaşı çoğumuz yaşıyoruz. Ama Tim Urban'ın asıl vurduğu yer, asıl dehası, ertelemenin o görünmeyen, sinsi maliyetini ortaya koymasında yatıyor. Ve emin olun, asıl tehlike hiç beklemediğimiz bir yerden geliyor. Bakın, iki tür görev var hayatımızda. Birincisi okul ödevleri, iş raporları gibi son teslim tarihi olan görevler. Bunlar için endişelenmeyin. Panik canavarı eninde sonunda uyanacak ve o maymunu bir şekilde dize getirip işi bitirmenizi sağlayacak. Ama bir de ikinci tür görevler var. Hani o bir gün yaparım dediğimiz şeyler. Kendi işini kurmak, yeni bir dil öğrenmek, sağlığına dikkat etmek, belki de toksik bir ilişkiden çıkmak. İşte bu görevlerin son teslim tarihi yoktur. Ve bu ne demek biliyor musunuz? Panik canavarı asla uyanmaz. İşte Tim Urban'ın o can alıcı tespiti tam da bu. Ertelemenin gerçek trajedisi bir raporu son gece bitirmek değil, gerçek trajedi o son teslim tarihi olmayan hayallerimizi, hedeflerimizi hiç başlatamamak. Aslında kaybettiğimiz şey olabileceğimiz o harika insan, yaşayabileceğimiz o harika hayat, potansiyelimiz. Urban, durumu daha da çarpıcı hale getirmek için bu tabloyu kullanıyor. Bakın, buradaki her bir küçük kare doksan yıllık bir ömrün bir haftası demek. Çoğumuzun tablosunda epey bir kare şimdiden doldu bile ve ertelediğimiz her hafta bu tablodan sonsuza dek silinen bir kare daha demek oluyor. Zamanımız sandığımızdan çok çok daha sınırlı. Tamam, Tim Urban sayesinde sorunun ne olduğunu, nedenini artık çok iyi anladık. Teşhis harika, peki tedavisi ne? Bu savaşı nasıl kazanacağız? İşte bu noktada Urban'ın analizini alıp onu pratik çözümlere dönüştüren bir başka isim devreye giriyor. Yazar Nir Eyal ve onun bilimsel temellere dayanan çerçevesi. İşte karşınızda o maymunu dize getirmek için dört adımlı savaş planımız. Bu adımlar kontrolü yeniden ele almamız için bize somut, net bir yol haritası sunuyor. İlk adım ve belki de en önemlisi gerçek düşmanı tanımak, tetikleyiciler. Bakın, çoğumuz dikkatimizin bir telefon bildirimi gibi dışsal bir şey yüzünden dağıldığını sanırız. Ama Nir Eyal diyor ki asıl sebep o değil. Asıl sebep o telefona uzanmamıza neden olan içimizdeki o rahatsız edici duygular. Kaygı, can sıkıntısı, yetersizlik hissi. Bu içsel tetikleyicileri fark etmeden bu savaşı kazanamayız. Geldik ikinci adıma, on dakika kuralı. Bu, anlık haz maymununa karşı kullanabileceğimiz neredeyse sihirli bir teknik. Dürtü geldi ya, o an sosyal medyaya bakmak istediniz. Maymuna sadece şunu söylüyorsunuz. Tamam canım bakarız ama on dakika sonra. Bu kadar basit bir gecikme, yani sadece on dakika inanılmaz derecede güçlü. Neden mi? Çünkü o on dakikalık ara size iki şey kazandırıyor. Birincisi, dürtüyle aranıza bir mesafe koyup gerçekten bunu yapmak istiyor muyum diye sorma şansı veriyor. İkincisi ve daha önemlisi, kendinize kontrolün sizde olduğunu kanıtlıyorsunuz. Direksiyonda kimin olduğunu maymuna hatırlatıyorsunuz. Bu zamanla o dürtü kontrol kasınızı güçlendiriyor.
Üçüncü ve dördüncü adımlar ise tamamen zamanımıza sahip çıkmakla ilgili. Üçüncüsü timeboxing, yani zaman kutulama. Bu yapacağınız işi takviminizde belirli bir zaman dilimine hapsetmek demek. O belirsiz çalışmam lazım hissini salı günü on dört on beş arası raporu yazacağım netliğine dönüştürüyor. Dördüncü adım ise başta biraz tuhaf gelebilir, dikkat dağıtıcı şeyleri de programlamak. Evet, yanlış duymadınız. Instagram'da gezinmek için bile takviminize bir zaman ayırın. Böylece o an geldiğinde suçluluk duymadan keyfini çıkarırsınız. Unutmayın, yapı sizi kısıtlamaz, aksine özgürleştirir.
Harika! Artık hem sorunun kökenini biliyoruz hem de onu çözmek için elimizde sağlam bir plan var. Şimdi bütün bunlara ek olarak o ilk adımı atmanızı kolaylaştıracak, ivme kazanmanızı sağlayacak iki tane son basit ama çok etkili psikolojik ipucu vereceğim.
Birincisi, en zor kısım başlamaktır. O yüzden kendinize bütün işi bitireceğinize dair söz vermeyin. Sadece ve sadece beş dakika çalışacağınıza söz verin. Genellikle o beş dakika on dakikaya, o da bir saate dönüşür. İkincisi, büyük projeler gözümüzü korkutur ve maymunu hemen devreye sokar. O yüzden o devasa projeyi alın ve onu yutabileceğiniz minicik yönetilebilir adımlara bölün. Beyniniz, "Aa bu yapılabilirmiş" mesajını aldığı an erteleme direnciniz büyük ölçüde kırılır.
Bütün bu anlattıklarımızdan çıkarılacak en önemli ders aslında tek bir kelime: eylem. Bilgi harika ama eylem olmadan hiçbir işe yaramaz. O yüzden şimdi top sizde. Size soruyorum. O uzun zamandır ertelediğiniz o büyük hedefiniz için tam şu anda önümüzdeki on dakika içinde atabileceğiniz o küçücük minicik ilk adım ne olabilir? Cevabı bulun ve sadece yapın. Unutmayın, direksiyon sizin elinizde.